Merhaba arkadaşlar, Burak F C yirmi dörtlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. F C'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligde Real Betis maçımız var, hatırlıyorsanız en son sevgili dostlarım. Oradan devam edeceğiz. Puan durumunda şu anda iki puanla liderliğimiz sürüyor. Ligde son durumlara şöyle bir baktığımız zaman daha bayağı bir maçımız var. Ee, aa, son, son aya girmişiz daha, lig bitiyor. iki, dört, altı maçımız var. Tabii Şampiyonlar Ligi'ni saymıyorum. altı maç iyi iyi güzel. Ligde inşallah şampiyon olacağız bu senede ve Şampiyonlar Ligi'ni de alırsak süper bir şekilde sezonu tamamlamış olacağız. Ondan sonra Abbas Yolcu Fenerbahçe'ye dönüş.
Our defence trades on one man. A hat-trick in his last game, looking fruitful once more.
Fenerbahçe'de bir Avrupa'da kupa. Yani Şampiyonlar Ligi olmak zorunda değil.
Welcome to the Estadio Benito Villamarin, where the action will soon get underway.
Zaten Şampiyonlar Ligi'ni alma ihtimalimiz bence yok. Ama Avrupa Ligi veya Konferans Ligi hedeflerinden birini tamamlayıp ardından da emekli olup teknik direktör kariyerine geçiş sağlama hedefimiz var biliyorsunuz.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson. And what we have coming up for you is action from La Liga E A Sports.
İnşallah bunu sağlayacağız.
It's Real Betis, and they take on Real Madrid.
Yani serimizde daha yapacağımız çok iş var F C'de.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Hadi bakalım. Castellanos,
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Paredes, Robert, Bellerin. Güzel pas Rodri.
There it is!
Dakika beşte koydular golü Real Betis.
A delightful start to this match. Just what they were hoping for.
İlginç. İlginç. Bu kadar kısa sürede gol yiyeceğimizi hiç beklemiyordum açıkçası.
And the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Evet. Real Madrid oldu sana Real Mardin.
A very timely interception.
Umarım hızlıca maçı çevireceğiz. Miguel.
Brock.
Burak hemen attı pasını Vinicius Junior, Ceballos, Bellingham.
Moise Kean. And he's through here.
Moskin, şimdi Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Frantic action from one end to the other.
E bir bir oluyor dakika sekizde.
They weren't And this match is level again.
İyi, hemen attık bari golü Allah'tan. Evet, durum bir bir. Yeniden başlamış oldu.
So back underway.
Altımı Ara adlı arkadaşımızın pası.
One goal apiece here.
Gibbs White. Bellingham, Vinicius Junior. Şimdi Moskin. Burak koşu yoluna istedi ama pas da çok hızlı geldi.
Well read to ease the pressure.
Pas harbiden ne hızlı gitti la, alamadık bile ayağımıza. Hector Bellerin değil mi bu? Burak araya güzel girdi. Attı pasını.
Moise Kean.
Moise Kean. Şimdi Vinicius Junior.
Chances on.
Burak atsa gol gelecek ama orada garip bir şut denemesi yapınca olanlar oldu.
And there the move ends for now.
Romagnoli.
Well, we're at the business end of the season now, and when you look at the top of the table, still unclear who's going to take the title.
Robert. Robert Hatemo diye bir şarkıcı vardı la, değil mi? Rob, evet, orada garip şeyler yaşandı.
One thing you can guarantee, though, is you can watch it all unfold live here on E A T V.
Ceballos Burak aşağı pasını attı.
Well, you certainly know who pays your wages, Derek, but I think everybody can see this is...
Vini, Moskin, yeniden Vini, Vini, Vinicius Junior'dan sonra Burak tamamlıyor.
Oh, Stuart, opportunity here. An almost intuitive piece of finishing.
Fırsatını buldu orada. Hemen gitti golünü de attı. Fırsatı buldu mu yakaladı.
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent.
Gerçekten orada iyi pozisyon alınca gol oldu.
A bit unlucky, really.
Durum iki bir.
So the ball is rolling again.
Gel bakalım Betis.
two one the scoreline.
Kolerakis.
Reinildo.
Reynaldo.
Koilerakis. Reinaldo. Castellanos.
Reinildo.
Reinaldo.
Is it going to end up being productive for them?
Şimdi Gibbs White.
And the cross not quite imaginative enough.
Castellanos. Güzel geldiler yine. Altı numara. Evet, Bellingham.
Really fine piece of defending play to break it up.
Şimdi Burak istiyor topu. Buradan Burak uçuş hizmetler. Kırmızı kart hoca.
They were playing fluent football and then the foul, and now you would anticipate a yellow card.
Bak bunu, buna kırmızı kart hoca. Bu ayıp bir hareket çünkü. Biz oradan gidip golümüzü atacaktık hoca.
Well, he's gone into the referee's notebook.
Militao.
And he can't be surprised.
Oo, çok hızlı geldi, aldı da benden topu herif.
That was a poor challenge, you have to say.
Beni güzel yatırdılar ha. Castellano. Uy, Castellanos harika çalım. Aman diyelim. Burak da geldi defansa yardıma.
Surely the equaliser.
Courtois.
Well, can they find the magic they need from this corner?
Ulan az daha gol yiyorduk ha. Şimdi Rodri kullanacak.
And deciding to go short with this one.
Robert.
Will it happen for them?
Paredes. Önünde.
Has eyes for goal.
Çok güzel aldık oradan.
It was on his way in.
Oy.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Evet, orada baskı. Topu getirdi. Çin'den Burak.
Well, it's fair to say he's been across all the back pages and the focus of social media as well, leading into this game.
Şimdi Burak önüne erken açtı. Biraz daha geç açması lazımdı.
The rumours coming out of the camp, Stuart, are that this may be his last season, that he's considering hanging up his boots.
Reynaldo.
Well, if it is true, he'll be a big miss to everybody.
Güzel müdahale Militao'dan.
He's been such a great player for them, but I'm always pleased to see a player retire before their powers start to wane.
Reynaldo.
At the moment, he's still having a big impact on this team.
Orta geldi ama başarısız Militao'dan şimdi Burak. Burak bu sefer kendisi gitmek istiyor. Böyle golleri sever biliyorsunuz. Çok da güzel gitti. Bütün sahayı kat etti.
A decent acreage for Real Madrid to run into.
Bir de önünü açtı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Şutunu da çekti.
Will he find the net? Not a strong and touched onto the frame of the goal.
Direkt kaleciden. Lan diğer tarafa niye attın be Burak be? Kötü vurduk ya. Altı mı ara?
Reinildo.
Şimdi Rodri. Atacaktı golü ya. Yani çok çok basit bir gol kaçırdık. Kaçmayacak bir gol kaçırdık.
The attack continues. They're making considerable progress.
E golü de yedik bence. Bir şey söyleyeyim mi sana? Ay.
Knocking it.
Ay. ikide iki.
Constantly thwarted. So deflection, and it will be a throw-in.
Güzel.
Well, those stats show us that Real Madrid haven't had that much of the ball, but what they've done with it has been really good, and they'll be happy with the way the game is being played at the moment.
Gibbs White. Gibbs White. Reynaldo.
They love to play on the counter-attack.
Çok iyi aldı yine Burak oradan. Ah be. Lan dakikaya bakmamıştım ha.
And with that, the first half action comes to an end here at the Estadio de.
Maç bitmese güzel gidecektik oradan bence. Neyse ikinci yarı bir iki tane daha sallayıp maçı bitirmenin peşindeyiz. Hedefimiz bu.
Second half underway, with Real looking to build upon a positive first half showing.
Oh. Romagnoli.
Valentin Castellanos.
Paredes.
And the emphasis is on creativity.
Reinaldo. Gibbs White.
He's managed to lose his marker.
Güzel aldık topu derken Robert.
Now they have possession in a good area of the pitch.
Hadi çocuklar Bellerin basalım orada.
Robert.
Castellanos aman diyelim.
Oh, really close with that challenge.
Ya işte bu oyunda hala şu e, o kadar güncelleme geliyor bilmem ne.
So a personnel change then.
Hala şu baskı olayı yok arkadaşlar. Yani takımı sen istemedikten sonra baskı yaptırtamıyorsun. İşte bu acaba teknik direktörlük modunda böyle bir seçenek yapılabiliyor mudur?
More exciting La Liga action coming up for you here on E A T V.
F M D falan olduğu gibi bilmiyorum.
It's Real Betis against Levante.
Ben çünkü bunu teknik direktörlük modunu oynamadım.
Well read to ease the pressure.
Hani yanlarında böyle mal gibi gidiyor ya futbolcular. Şöyle ben istemedikten sonra bak basmıyor. Yani saçma.
Paredes.
Mal gibi gidiyorlar yanlarında bak hiçbir şey yapmıyorlar.
Well, patient passing could be the key to bringing themselves level.
Mal gibi duruyorlar. Böyle de yedik.
Can he take advantage?
Yani yanında sen adamın durursan hiçbir şekilde markajlamaz basmazsan e gol yiyeceksin yani, ne olacak?
And he's got to score to level it again. So back underway, dead level, two two.
Arnold.
Jude Bellingham.
Bellingham. Burak güzel geldi oradan.
Attacking possibilities for Real. Can they forge ahead? They do!
Tek başına yıktı Betis'i.
And you've got to say they're good value for the lead.
Tek başına Betis'i yıktı. Gerçekten tek başına Betis'i yıktı.
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
Çalımlar güzel. Şut güzel.
He has such good balance and pace.
Gidiş güzel.
That's a top-class goal, isn't it?
Her şey güzel. Durum üç iki. Bir gol daha atıp kesinleştirmek lazım. Bu takımımıza hiç güvenmiyorum şu an çünkü.
On with the game then, three two. What will happen next?
Altıma ara. Koilarakis.
Reinildo
Reinaldo. Bas işte oğlum, bir anda bırakıyorsun baskıyı. Bassa alacak topu ya.
is with Paredes.
Ama Vinga oyuna girmiş bizde. Marin çıkmış.
And room now out on the flank.
Isco.
That's not a bad ball.
Güzel orta.
And the no-nonsense clearance.
Militao kafası ama offside o.
Well, the flag has gone up. He could have been in business.
Offside o.
Well, it's so frustrating. It's good work on the flank, but he's got to do better to keep onside.
Rodri. Isco. Oğlum ya delirtmeyin lan.
Bellerin. And the cross into the middle.
Allah.
Really high-class goalkeeping from Courtois.
Attığı yere bakar mısın? Koskoca yani sağda.
And it's still on. Well, there was impending danger, but good defending.
Tövbe tövbe.
Showing plenty of defensive acumen and conceding a throw-in.
Tövbe tövbe. Bizim acilen dördü bulmamız lazım abi. Acilen hem de yani.
And time for the change now.
Çok güzel müdahale. Vini. Vini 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 Vini.
He's spot on with that challenge.
Güzel. Hocam bu ne ya?
Just a quick reminder, we'll have live coverage of the Champions League semi-final first leg.
Yolumda durdu hocam ya.
It's Real Madrid against Barcelona.
Well, I can't wait to see how the coaches set their teams up for that one.
Hocam olmaz öyle bir şey ha.
Both want a lead going into the second leg.
Aldık topu. Güzel. Şimdi bana indir kafayla gidip gol atayım.
And he's cleared his lines.
İndir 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 ha. Enerjim yüksek. Enerjim yüksek. Hadi üstüme gelin.
Well, they need to get tighter here.
Üstüme gelin. Ağlat bunu.
Vinicius! Crucial intervention just then amid impending danger.
Sen var ya bir öküzsün oğlum. Yani ana nasıl korner la? İnanamıyorum la korner olduğuna.
And there's the delivery. Well, he took care of it defensively.
Vallahi inan şoklama yaşıyorum korner bu pozisyon.
And a change to the scoreline at the Estadio de la Ceramica.
Paredes dakika seksen. Aldık o topu.
Alex, what has happened?
Kaleci çık al çık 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 çık.
Well, a piece of quick thinking by the keeper.
At buraya at. At at at.
Well, that's great goalkeeping. He read it so well, didn't he?
Well, unfortunately, we had to interrupt Alex just then.
Tamam. Yine ben atacağım gibi golü ama hadi bakalım.
Apologies for that. So to clarify, Barcelona. This could be it! And it is!
Of bu ne gol be oğlum.
He's done it!
Bu ne gol be oğlum.
Surely a case of game over.
Messi misin nesin be oğlum. Bu ne gol be buradan be.
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target.
Buradan be.
What a good goal that is.
Mükemmel gol. Burak bitirdi işi, dört yaptı bitti.
So the current scoreline, four two.
Real Madrid'in yine namusunu kurtardı be. Lan ne gol attım ya.
Five minutes to go.
Harbi mükemmel bir gol geliyor Burak'a. Aha. Eyvah pas istedim yanlışlıkla. Allah'tan koştum yetiştim.
Real in a good position out wide.
Geç lan içeri geç. Ah.
The delivery, not the most confident clearance.
Vur kafayı. Vuramadı.
Great defending here.
Yaz la. Aha.
Well, possibilities in the centre.
Ortala. Vah.
Will it be?
Ulan kafayı soktu araya.
And did just enough defensively.
Bir de voleyle atacaktım ya.
Well, he wasn't messing around with the clearance. Released it nicely. Oh my goodness!
Ya sen nasıl bir şeysin kardeşim?
He's caught that so well!
Sen bu takıma gelmiş en manyak adam mısın?
A goal of the highest class!
Nesin sen? Sen hayırdırsın oğlum? Nesin lan?
Fantastic technique!
Sen nesin lan? Mükemmel kontrol.
Well, here it is again, and you have to say, this is a very good volley.
Bak mükemmel kontrol bak hop.
His technique is absolutely perfect.
Bak. Müthiş müthiş bir gol. Oradan arkada da baskı varken harbiden dan diye koyduk güzel. Ey.
And the referee says that will do it.
İşte Madrid, hala Madrid.
It's the end of the game, and it's a victory for Real Madrid.
Yani yatsınlar kalksınlar bana dua etsinler tabii. Onu da söyleyeyim yani. Bu maçı da gerçekten taşıdık. Evet Villarreal yenilmiş Barcelona'ya. Sıkıntı yok. Biz zaten öndeyiz. iki puan farkımızı götüreceğiz derken şimdi yarı final maçına çıkıyoruz ha. Barcelona Real Madrid ilk maç Nou Camp'ta öyle mi? Pekala, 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 pekala benim dostlarım. Bu maçı da alacağız. İnşallah. Barcelona'ya karşı hep daha iyi oynadık zaten. Ee, umarım elimizden geleni yaparız. Yüksek maç performansımız için de kendimizi takdir edelim. Çok iyi futbolcuyum diyelim. E şimdi de yarı final maçı Barcelona Real Madrid. Devlerin kapışması El Clasico. Yine sizlerle sayın seyirciler.
This is when it really gets only four teams remain in the biggest club competition in the world, and we're not far away from kick-off in the first leg.
Büyük bir maçtayız. Şampiyonlar Ligi yarı finali. İki devin sahada büyük mücadeleleri.
Hello from the Catalan capital and one of the world's great cities, Barcelona.
Umarım Nou Camp'ta bu iş biter.
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
Barcelona ev sahibi olarak başlıyor maça sayın seyirciler. Paul Prim, Lewis.
And tonight we've got the semi-final of the Champions League coming up for you.
Kim lan bunlar?
It's Barcelona facing Real Madrid.
Araujo. Camavinga, Burak.
Well, this is what the Champions League is all about.
Burak attı pasını hemen şimdi Vinicius Junior.
Some of the world's best players, two excellent teams, and a great...
Vini, Vini, Burak vurdu Burak ve dakika üçte geldi gol Real Madrid'den.
Chance here. Goal in this semi-final, a long way from being decided, but it could be telling.
İşte bu. İşte bu.
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass here, and the finish is clinical.
Vinicius Junior'ın pası. Burak burada güzel müdahale. Güzel şut.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Ve durumu bir sıfır yapıyor. Burkito Gonzalez de Frenze.
Well, Barcelona restart the game. Will that goal have the effect of stinging them into action?
Araujo. Yıktık onu. Lewis.
Well, a clear foul, but the referee letting the play flow.
Antony. Marin çok güzel ayak koydu. Miguel. Burak atar mı? Attı. Burak çok güzel geliyor şimdi.
Space for Real out wide.
Çalımını da attı. Pasını da attı. Moskin ama ta son anda ayak koydu.
Can he convert? No way through.
Çok iyi başladı maça Real Madrid. Şimdi korner kullanıldı.
Trying to deliver it accurately.
Burak oraya sokmaya çalıştı kendini ama Ter Stegen.
Goalkeeper's ball, it was always going to be that way.
Top ona doğru gelince aldı topu. Mükemmel başladık maça.
Ferran Torres.
Gerçekten çok iyi başladık. Faye.
Well, Robert Lewandowski has figured prominently on the back pages in recent days.
Ferran Torres. Lewandowski de emekli oluyormuş ha.
The rumours have been confirmed.
Faye.
He has elected to end his illustrious career at the end of this campaign.
Ferran Torres.
A massive loss for the club, Stuart.
Geliyor şimdi Barcelona.
Well, it's a great shame because he's been a joy to watch over the years, but he's certainly going out on top.
Dakika on dört. Orta çok kötü. Yine de oradan Pedri vurdu. O kötü ortaya rağmen.
I think it's a really good decision, Derek.
Şimdi Burak aldı. Bir sağ kanatta, bir sol kanatta, bir ortada, bir forvette, bir defansta.
Well, Barca have the ball once more.
Adeta her yerde. Ha.
Faye.
Fey.
And Torres on the ball.
Çok güzel. Burak oradan topu oynayıp çıkardılar.
Jude Bellingham.
Şimdi Keane. Keane.
Moise Kean.
Burak arkadan istiyor topu. Aldı Burak. Güzel bir açı yakalamaya çalışıyor. Keane.
Alexander Arnold.
Burak oradan çok güzel geldi. Vurdu şutunu.
And a goal it is for Real Madrid.
Ohohoho.
They are on the victory course.
Ne gol ama. Ne gol ama. Ne gol ama. Harika bir gol iki yaptı Real Madrid.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Burak buradan çok güzel girdi.
Past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
Harika bir şut.
Excellent stuff from him.
Çok kör bir açıdan yazıyor, iki yapıyor.
So underway once more, two nil the lead here.
Dakika yirmi, durum iki sıfır. Barcelona shocking yaşıyor kendi evinde.
Faye.
Harikayız. Geliyor bu kupa, geliyor.
Torres.
Torres. Boniface Busio'ya ama offside.
And he's been ruled offside.
Burak hemen gelin dedi. Sakin olun dedi. Pası da aldı ve oradan araya çok güzel pas bıraktı ama Vinicius bir anda topu manasız bir pas atınca yaptı Barcelona.
And danger averted. Well read.
Militao yukarıdan Burak'a. Burak kafayla indirdi şimdi Alexander Arnold.
Eder Militao.
Tchouaméni'den Burak. Burak hemen pas Arnold.
Trent Alexander-Arnold.
Arnold kötü verdi.
Very timely interception.
Da. Fey.
Torres.
Torres. Paul.
Busio.
Şimdi Busio.
And Torres on the ball.
Torres. Aşağıya Araujo.
Araujo.
Burak harikasın Burak. Oradan araya da girmeye çalıştı ama top gitti. Şimdi Busio yukarı atarsa tehlikeli olabilir.
Busio.
Evet attı da Torres.
Torres.
Ferran Torres içeri doğru bakacak. Ferran Torres topu çok oyaladı. Çekti Busio'ya.
Gianluca Busio. My goodness, that save.
Busio ama kaleci Courtois.
Fully stretched he was. One for his own highlight reel.
Tehlikeli geldi Barcelona ilk kez.
Well, these fans can sense an opportunity here.
Şimdi korneri kullanıyorlar. Korner kullanıldı.
They need to make the most of this corner.
Miguel'den Burak aralara kendini atmaya çalıştı ama top yine Madrid'de.
Could still be dangerous. Huge block.
Militao Burak'ın koşusunu gördü. Ona pasını attı.
Brock.
Burak. Buralardan Burak yerde kalıyor.
And it will be a free kick to Real Madrid.
Faul. Madrid kullanacak. Şimdi Burak kendine yine bir açı peşinde.
Well, a really good run. Will he play it in?
Pasını verdi Camavinga. Yeniden Burak. Burak aradan çok güzel attı Bellingham. Bellingham'dan Burak. Burak araya girdi. Burak vurdu.
Score!
Ah, sıyırdı geçti.
Well, on a hat-trick and utterly motivated.
Sıyırdı geçti.
Absolutely. He's been brilliant so far in this game and fully deserves to get his hat-trick.
Burak hat-trick yapacaktı kırk dakikada Barcelona'ya. Ulan be, çok kötü kaçtı ya. Barcelona kendi sahasından çıkamıyor şu dakikalarda.
Ter Stegen.
Stegen yukarıdan oynadı ama top yine Madrid'de mi kalacak?
Just one minute of stoppage time, say the officials.
Hayır, Boni de şimdi. Boni aşağıya doğru oynadı.
Antony.
Antony. Oradan Pedri. Pedri'nin pası hatalı Marin ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler.
Well, the managers will now deliver their half-time team talk.
Real Madrid dördüncü ve yirmi ikinci dakikada Burak'ın golleriyle iki sıfır önde götürüyor bu mükemmel maçı.
We're at the
Gerçekten müthiş bir maç oluyor.
And the ball rolling again after what was a dazzling first forty-five from Real.
Madrid Barcelona'yı kendi evinde yıkıyor.
Can they repeat that in the second half?
Şimdi Burak. Kötü kaptırdı Antony. Antony Burak hatasını affettirmek için geriye kadar da koştu.
And Barca exploiting the space on the wing. He got in the way of that cross.
Of Burak işte bu kadar diyor.
Really good challenge.
Topu geri aldı. Miguel'le de oradan çıktılar. Şimdi Tchouaméni Burak.
Brock
Burak oradan Vini'ye doğru attı.
is with Vinicius Junior So plenty of forward momentum from Real Madrid here.
Vini'den pas Keane. Keane Burak'ın önüne doğru. Kötü ya. Biraz daha hızlı bir top atsa.
More football for you to enjoy from La Liga coming up here on E A T V.
Bey. Busio.
It's Barcelona Against Alaves.
Lewis.
Well, Derek, I'm really looking forward to it. Always a great atmosphere in that stadium, and it should be an entertaining match.
Araujo. Araujo attı. Pau Prim.
Torres.
Torres. Bellingham araya çok güzel girdi. Şimdi Keane'le çıkacak. Real Madrid. Ah be, orada ben keşke pas atsaydım.
And Barcelona have possession again.
Keşke, keşke. Antony.
Lewis.
Oy işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
And defensive play to be applauded.
Uf, çok güzel müdahale be oğlum. Yapma hocam, hiçbir şey yok ya.
The free kick decision goes the way of Barcelona.
Hat-trick istiyor Burak. Hat-trick bu maçta üç gol atmak istiyor.
And time for the change now.
Lewis.
Lewis. Araujo.
Araujo. Oğlum Burak gibi bir tane futbolcun olacak anasını satayım.
So half an hour remaining.
<laughs> Gerçekte ne biçim bir şey olur ya.
Ferran Torres.
Torres. Hey. Aha. Aha da Ranza.
Effective challenge.
Aha da Ranza. Aşağıya Burak çevirdi topu.
Alexander Arnold.
Haydi. Vurdu. Oh.
Textbook defending inside the box.
Abi üçüncü golü ben atmalıyım ya. Hat-trick yapayım ondan sonra asist masist alırım.
Almost a chance they could get caught out on the break here.
Şu an salamam. Kimse kusura bakmasın. Lewis.
And using his strength to shield the ball.
İyi peşinde orada Burak. Ama yoruldu.
Well, this is the home of live football. And excited to have more action from La Liga coming up for you.
Pedri. Antony.
It's Real Madrid, and they take on Athletic Bilbao.
Olmo.
Well, that should be a really good game between two entertaining teams in a great stadium.
O güzel pas. Fey. Güzel geldiler ve golü de attılar.
It is!
Güzel geldiler, gol de oldu.
Left in this game, and they have the momentum now.
iki bir. Dakika yetmiş birde güzel gol.
So back underway here, and Barca within touching distance.
Abi o üçüncü golü atmalıydım orada ya.
Brock. Now with Alexander Arnold. And back to Bellingham. Still dangerous.
Hadi alırsam geçerim dedim ya. Alırsam oradan geçersem vururum dedim, geçemedim bir türlü.
And into the last fifteen minutes of action.
Torres. Militao güzel müdahale.
Brock. And Barcelona winning the ball back.
Çok yoruldu bizimki. Bizimki çok yoruldu. Çok koştuk bu maç bir de tabii.
Pedri.
Aman yarı finalde şimdi kart mart görmeyelim de.
Tah.
iki bir de süper skor ya. Burada bitiririz işi de. Ya üç yapmak istiyorum ya.
Dani Olmo.
Olmo.
Pedri.
Araujo. Hadi lan bir kontra yakalasak.
Barcelona fighting against this overall situation.
Antony.
What can they pull out of the fire? Oh, a vital interception.
Çok iyi. Al lan gir al gir al gir al gir al gir al. Tamam.
Under real pressure defensively, will they pay the price?
Barcelona bu dakikalarda biraz bastırmaya çalışıyor. Tabii Real Madrid de yoruldu.
Well, both teams have had substitutes warming up, and now both will rely on their respective benches.
Rafinha'yı oyuna soktular. Antony çıktı. Le sustituirá con el once
Vallejo.
Tamam.
Brock
Güzel Vini.
is with Vinicius Junior.
Vinicius Junior güzel gitti.
Chance to cross.
Pasını attı Burak'a. Burak oradan bir çalım atarsa attı çalımını.
Now to open up.
Şutunu vurdu. Ter Stegen.
And fine goalkeeping.
Evet iki bir bitti maç. üç olmadı. Canımız sağ olsun. Uğraştık. Denedik. Bayağı çabaladık ama iki birde çok iyi skor. iki golü de bizim atmamız tabii ki çok iyi. İnşallah Bernabeu'da da bir iki de böyle atıp işi bitireceğiz.
Full time it is, and Real Madrid will take with them a lead into the second match.
Ve Barcelona'ya yolu vereceğiz. Güzel skor.
Well, at this stage of the tournament, you'd take any lead going into that second leg.
Güzel skor. Güzel skor. Bir de hat-trick olaydı. Çok tadından yenmezdi ama güzel güzel.
I tell you what, though, this time.
Bu bölüm burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.